Selamlar herkese. Bugünkü derinlemesine incelememizde gerçekten çok sarsıcı, hatta epey tiyatral bir anlatıyı ele alacağız.
Hı hı.
Konumuz İslami kaynaklarda adı geçen, rivayet edilen bir sahne. Şeytanın, yani iblisin cehennemdeki o son konuşması.
Evet. Bu anlatının geçtiği zaman da çok manidar, değil mi? Kıyamet kopmuş, hesaplar görülmüş, mahşer günü bitmiş, herkesin yeri belli olmuş artık.
Tam da o an.
Yani geri dönüşü olmayan bir noktadayız ve mekan da cehennemin ta kendisi. Hesaplaşma bitmiş, hükümler verilmiş.
Elimizdeki ana kaynak da aslında bu sahneyi anlatan bir YouTube videosunun metin dökümü. Yani bugünkü analizimiz biraz bu metin üzerinden ilerleyecek.
Anladım.
Buradaki amacımız da bu dramatik tablonun hani ardındaki sembolizmi, mesajları biraz olsun ayrıştırabilmek, sizin için anlaşılır kılmak.
Ve tabii sormamız gereken asıl soru şu: binlerce yıllık bir isyan, bir başkaldırı var ortada. Allah'a karşı bir meydan okuma. İşte bunun son anında İblis ne diyor?
Evet, ne söylüyor?
Ve belki daha da önemlisi bu sözler ne anlama geliyor? Yani onun karakteri, kaderi, temsil ettiği şeyler hakkında bize ne anlatıyor? Bu çok ilginç.
Kesinlikle. O zaman lafı çok uzatmayalım, değil mi? Bu gerçekten çarpıcı anlatının katmanlarına şöyle bir bakalım beraber. Hadi bunu bir açalım.
Başlayalım.
Şimdi anlatıya göre sahne cehennemin tam ortasında kuruluyor. Ateşten alev alev yanan bir kürsü. Kaynak metin burayı çok manidar bir ifadeyle tanımlamış. Kibrin son kalesi.
Evet, bu kibrin son kalesi lafı önemli, üzerinde durmak lazım. Yani ateşten bir kürsü, düşününce azabın tam ortasında bile bir tür yükselme, bir farklılık iddiası mı var acaba?
İlginç.
Yani kibir en umutsuz durumda bile kendini göstermeye mi çalışıyor? Cehennemde bile bir taht arayışı. Bu bile aslında kibrin doğasına dair bir şey söylüyor sanki. Yıkımda bile hükmetme arzusu.
Çok enteresan bir yorum. Yani bu sadece bir mekan detayı değil, aynı zamanda kibrin psikolojisine dair bir sembol bu kürsü.
Aynen öyle.
Ve bu sembolik kaleye kimin çıkacağı da belli tabii, İblis. Ama oraya gelişi de öyle pek şey değil, sıradan bir geliş değil. Kaynak bunu da anlatıyor.
Evet, anlatıda iblisin oraya nasıl getirildiği de aslında onun durumunu özetliyor. Boynunda yine ateşten yapılmış ve metinde Allah'ın lanetinden olduğu belirtilen bir halka var, zincirlenmiş.
Ateşten bir halka.
Evet, yani özgürlüğü tamamen gitmiş, ilahi gazabın bir işaretiyle damgalanmış gibi ve bu halde o kızgın kürsüye oturtuluyor.
Bu tabloyu gözümüzde canlandırmak bile yani insanın içini ürpertiyor gerçekten. Ateşten taht, ateşten zincir ve iblis yalnız da değil orada.
Hı hı.
Etrafında müthiş bir kalabalık toplanıyor. Kaynak yeryüzündeki tüm ordusu diyor. Kim bu ordu? Kimlerden oluşuyor?
Anlatıya göre iki ana grup var aslında. Bir, onun isyanına katılan diğer cinler, yani diğer şeytanlar.
Tamam.
İki, onun vaatlerine, aldatmacalarına inanıp doğru yolu terk eden insanlar. Metinde bu grup için kafirler ifadesi geçiyor. Yani inancı reddedenler, örtenler anlamında.
Anladım.
Ve hepsi bir zamanlar peşinden gittikleri, kendilerini saptıran liderin etrafında toplanmış, çaresizlik içinde bekliyorlar.
Bu toplanma anı bile kendi içinde bir mesaj taşıyor gibi, değil mi? Yani sadece iblis değil, onun yolunu seçenler de aynı sonu paylaşıyor. Bir tür kader ortaklığı var orada.
Kesinlikle. Bu sahne yani yapılan tercihlerin sonuçlarının kaçınılmaz olduğunu gösteriyor ve bu sonuçlar sadece kişisel değil, aynı zamanda kolektif.
Evet.
İlahi rehberliği reddetmenin bedeli liderle birlikte takipçiler tarafından da ödeniyor. Böyle bir tablo çiziliyor. Herkes kendi seçiminin sonucunu yaşıyor ama hepsi aynı yerde. Cehennemde.
Ve işte o gergin, o umutsuz bekleyişin ortasında iblis konuşmaya başlıyor. Kaynak, sesini tarif ederken de oldukça ilginç bir benzetme kullanmış. Ne diyor? Eşek anırmasına benzer çirkin sesiyle.
Evet, o benzetme de çarpıcı.
Bu sadece bir aşağılama mı sizce? Yoksa hani o kaybettiği meleki güzelliğin, makamın tam tersine dönüştüğünü mü simgeliyor? Ne dersiniz?
Güzel bir soru. Bence ikisi de olabilir. Hem onun düşüşünün ne kadar büyük olduğunu geldiği noktadaki çirkinliği vurgulamak için olabilir. Hem de belki de ilahi huzurdan kovulmanın getirdiği manevi bir bozulmanın sese yansıması gibi.
Biliyorsunuz eşek ağrıması genellikle anlamsızlık, nahoşlukla ilişkilendiriyor. Belki de sözlerinin artık hiçbir değerinin kalmadığını, sadece boş bir gürültü olduğunu ima ediyor olabilir.
Anlıyorum, mantıklı.
Ve bu sesle ilk sözleri kime? Kendi takipçilerine, o çaresiz kalabalığa. Çok alaycı, hatta zalimce bir soru soruyor. Aynen şöyle diyor. Ey cehennem ahalisi! Rabbinizin size vaat ettiği o azabı bugün nasıl buldunuz?
Çok, çok sarsıcı bir soru bu gerçekten. Yani kendi sürüklediği felaketin tam ortasında dönüp takipçilerine adeta dalga geçer gibi soruyor.
Evet.
Burada iblisin karakterinin bir başka yönü daha çıkıyor sanki. Sorumluluktan kaçma, suçu başkalarına, hatta kendi kurbanlarına yıkma eğilimi. Belki de kendi acısını hafifletmek için başkalarının acısıyla alay ediyor, kim bilir?
Ya da belki de bu dediğiniz gibi kibrin son bir çırpınışı. Hala bir şekilde üstünmüş gibi, durumu kontrol ediyormuş gibi görünme çabası. Ama aldığı cevap, o cevap bu çabayı da boşa çıkarıyor.
Ne cevap veriyorlar?
O koca kalabalıktan tek bir cevap yükseliyor. Acı dolu, pişmanlık dolu, kabulleniş dolu tek bir cümle. Hepsi gerçekmiş.
İşte.
İşte bu cevap bence anlatının en önemli dönüm noktalarından biri. Hepsi gerçekmiş. Bu iki kelime aslında her şeyi bitiriyor.
Değil mi?
Bütün şüpheler, inkarlar, bahaneler hepsi bitmiş. Peygamberlerin yaptığı tüm uyarılar, vaat edilen ceza, hepsi mutlak bir gerçeklikmiş. Artık kaçış yok. Bunun idraki var o cümlede. Gerçeğin en acı, en çıplak haliyle yüzleşme anı bu.
Bu toplu itiraftan sonra atmosfer kim bilir nasıl daha da ağırlaşmıştır. Ve tam bu noktada İblis o meşhur, o son sözlerini söylüyor. Kaynak metin özellikle belirtiyor, bu sözler artık bir isyan değil, bir meydan okuma hiç değil.
Ne peki?
Tam tersine bir itiraf, yani umudun tamamen kökten, geri dönülmez bir şekilde bittiği anın ilanı bu sözler.
Nedir o son cümle? Çok merak ettim.
İblis şöyle diyor, işte bugün Allah'ın rahmetinden ümidimi tamamen kestiğim gündür.
Vay be! Burada gerçekten çok, çok derin ve üzerinde düşünülmesi gereken bir şey var. Bu cümlenin ifade ettiği şey mutlak bir çaresizlik, mutlak bir tükenmişlik.
Evet.
Yani bu sadece takipçileri için değil, iblisin kendisi için bile umudun sıfırlandığı an demek. Binlerce, belki milyonlarca yıl süren o kibir, o isyan ateşi burada sönüyor işte. Yerine ne alıyor? Meydan okuma değil, tam bir teslimiyet.
Teslimiyet mi?
Ama bu hani pişmanlık ya da tövbe anlamında bir teslimiyet değil. Bu savaşı kaybettiğini, yenildiğini ve kendisi için ilahi merhamet kapısının artık sonsuza dek kapandığını tam bir açıklıkla idrak edip dile getirme hali, bir kabulleniş.
Yani o kibrin son kalesi dediğimiz ateşten kürsüde kibir en sonunda kendi altında eziliyor. İsyan bitiyor, yerine her şeyi kaplayan bir umutsuzluk alıyor. Bu, onun için belki de en büyük ceza, değil mi? Sadece fiziksel acı değil, umudun tamamen yok olması.
Çok muhtemel çünkü umut bilirsiniz en zor koşullarda bile hayata tutunmayı sağlayan şeydir. O bağ koptuğu anda aslında manevi bir ölüm gerçekleşir.
Doğru.
İblisin bu sözleri onun manevi olarak tamamen bittiği anı gösteriyor. Artık savaşacak bir şeyi kalmamış. Temsil ettiği her şeyin anlamsızlığını, yenilgisini kabul etmiş. Kibrin sonu bu anlatıya göre mutlak bir hiçlik ve umutsuzluk oluyor.
Ve bu dramatik itirafın hemen ardından ilahi bir müdahale geliyor anlatıya göre. Tam o sırada arştan, yani İslami inançta Allah'ın mutlak egemenliğini, hükümranlığını temsil eden onun tahtından bir emir yankılanıyor.
Bu emirle birlikte sahneye yeni aktörler giriyor, gazap melekleri. Metinde zebaniler olarak geçiyor.
Zebaniler, cehennem görevlileri yani.
Aynen, azap melekleri. Kaynak ellerinde ateşten topuzlarla belirdiklerini söylüyor. Bu da artık cezanın fiilen başladığını gösteriyor. Söz bitmiş, eylem başlamış.
Kesinlikle. İtirafla birlikte umut bitince hüküm kesinleşiyor ve infaz başlıyor adeta. Kaynağa göre o ateşten kürsünün etrafında iblis ve ona uyanlar için korkunç bir azap döngüsü başlıyor. Ve burada ilginç bir detay var. Bu azabın tam 40 yıl süreceği belirtiliyor.
40 yıl. Evet, bu rakam dikkat çekici.
Neden 40 yıl? Neden özellikle bu rakam vurgulanmış olabilir sizce?
Şimdi 40 rakamı biliyorsunuz birçok kültürde, birçok dini metinde özel bir anlama sahip. Genellikle bir tamamlanma, bir olgunlaşma süreci, uzun bir dönem veya önemli bir dönüm noktası gibi anlamlara gelir.
Evet, doğru.
Burada kullanılması azabın hem çok uzun süreceğini hem de belki de bir dönemin, yani iblisin o saptırma ve isyan döneminin tam ve eksiksiz bir şekilde cezalandırıldığını simgeliyor olabilir.
Anladım.
Yani geçici bir şey değil, tam ve kapsayıcı bir karşılık. Belki de azabın şiddetini ve kaçınılmazlığını vurgulayan sembolik bir süre bu.
Anlıyorum, yani rastgele bir sayı değil, sembolik bir anlamı var muhtemelen. Peki bu 40 yıllık korkunç azap döngüsünün sonunda ne oluyor? İblise ne yapılıyor?
İşte anlatının sonuna geliyoruz. Bu 40 yıl bitince iblis o kibirle oturduğu, kendini hala bir şekilde üstün görmeye çalıştığı o sahte tahtından, ateşten kürsüden zorla indiriliyor.
İndiriliyor. Ve sonra?
Sonrası mutlak düşüş. Cehennemin en derin, en karanlık çukuruna atılıyor. Anlatı bu anı çok net bir cümleyle bağlıyor. Kibrin krallığı sonsuza dek son bulmuştur.
Bu son sahne de gerçekten çok güçlü sembollerle dolu. Ateşten kürsü, belki de kibrin zirvesini, kendini tanrılaştırma arzusunu temsil ediyordu. Oradan indirilip en dibe atılması, bu sadece fiziksel bir ceza değil.
Değil tabii ki.
Aynı zamanda temsil ettiği her şeyin, yani o büyüklenmenin, isyanın, saptırmanın etkisinin mutlak ve geri dönülmez sonunu ifade ediyor. Kibrin saltanatının tam bir çöküşü bu.
Kesinlikle öyle. Bu anlatının zirve noktası ve ana mesajını da iyice pekiştiriyor. Kibrin ve Allah'a başkaldırının varacağı nihai yerin en yüksekten en dibe düşüş ve mutlak bir son olduğunu gösteriyor bize.
Peki, Tüm bu anlatıyı, bu dramatik sahneleri, sembolleri şöyle bir toparlarsak, sizin için öne çıkan temel mesajlar neler oldu? Bu kaynak metinden hani ne gibi ana fikirler çıkarabiliriz?
Bu anlatıyı temel aldığımızda bence birkaç kilit mesaj çok net görünüyor. Birincisi, kibir en büyük düşman ve nihayetinde kendi kendini yok eden bir güç. Ateşten kürsüden en dibe atılma bunu çok iyi simgeliyor.
Evet.
İkincisi, ilahi adalet ve vaatler kesinlikle gerçekleşecek. O hepsi gerçekmiş cevabı bunun en net kanıtı.
Hı hı.
Üçüncüsü ve bence en sarsıcısı, umutsuzluğun ne kadar korkunç bir şey olduğu. İblisin o son sözleri, yani Allah'ın rahmetinden ümidini kesmesi. Bu varılabilecek en dip noktanın altını çiziyor. Umut bittiği yerde manevi varoluş da bitiyor sanki.
Çok doğru.
Yani isyanın ve inkarın sonu sadece ceza değil, aynı zamanda mutlak bir anlamsızlık ve umutsuzluktur mesajı veriliyor gibi.
Gerçekten de üzerinde durup düşünmeye değer, çok katmanlı bir anlatı. Bugün İslami bir anlatıdan süzülen bir metin üzerinden şeytanın cehennemdeki o son anlarına, son konuşmasına odaklandık birlikte.
Evet.
Ateşten kurulan o kibir kürsüsü, takipçilerine yönelttiği o acımasız soru, aldığı o kaçınılmaz ve her şeyi özetleyen "hepsi gerçekmiş" cevabı. Ve tabii ki binlerce yıllık isyanın ardından gelen o tüyler ürpertici itiraf, işte bugün Allah'ın rahmetinden ümidimi tamamen kestiğim gündür. Ve en sonunda başlayan o bitmeyen azap ve kibrin krallığının çöküşü.
Evet, dinlediğiniz gibi bu anlatı kibir, isyan, seçimlerin sonuçları, ilahi adalet ve belki de hepsinden önemlisi umut ve umutsuzluk kavramlarını son derece çarpıcı imgelerle ele alıyor. Özellikle umudun varlığının ne kadar merkezi bir değer olduğunu, yokluğununsa nasıl mutlak bir karanlık anlamına geldiğini düşündürüyor.
Kesinlikle.
Yani iblis gibi kötülüğün sembolü olmuş bir varlık için bile umudun kesildiği anın tasvir edilmesi bence anlatının en kilit ve belki de en korkutucu noktası.
Kesinlikle öyle. Çok etkileyici.
O zaman bugünkü incelememizi size, yani değerli dinleyicilerimize yönelik bir düşünce sorusuyla bitirelim diyorum.
Olur, buyurun.
Bu anlatıda tasvir edilen gibi mutlak ve geri dönüşü olmayan bir şekilde umudun tükendiği bir an, böyle bir kavram, böyle nihai bir çaresizlik hali, insanın kendi varoluşu, yaptığı seçimler, sorumlulukları ve belki de hayatın anlamı arayışı hakkında size neler düşündürüyor? Yani sadece dini bağlamda değil, felsefi veya psikolojik olarak da umudun tamamen yitirilişi ne anlama gelir? Belki üzerine biraz düşünmek için bir nokta olarak bırakalım bunu. Hoşça kalın.